Genel sohbetlerimizden çıkarttığım üzere sadrımdaki çıkarttığımı soruyorum üstadım. Belki de hiç böyle de olmayabilir. Yani bir vahidiyet meselemiz var. Bir de ferdiyet meselesi var. Ama bu meseleler sanki hep uluhiyet merkezli sohbeti yapılıyor gibi. Bu sadece uluhiyet merkezli mi konuşulabilen bir konudur? Yoksa bunun ubudiyete bakan, rububiyete bakan tarafları da var mıdır? Varsa o zaman ubudiyetteki vahidiyet nasıl yakalanacak? Ehadiyet nasıl yakalanacak? Ferdiyet nasıl yakalanacak? İlahir yani rububiyette de böyle.
Şimdi vahdet dediğimiz şeyin, yani birlik diyoruz ya, bu neyin birliğinden bahsediyoruz? Yani bir ikilik var da bir üçlük, bir beşlik var da biz bu beşi veya üçü mü birliyoruz? Yoksa bu ferdiyette var olan mertebeleri birlemek mi vahdet? Şimdi ubudiyette bir ferdiyet söz konusu, rububiyette bir ferdiyet söz konusu, uluhiyette de bir ferdiyet söz konusu. Buradan baktığında. Yani tevhid etmekle ferdiyet arasında ne fark var? Mesela bir insan bir şeyi tevhid ettiğinde neyi tevhid etmiş olur? Yani tevhid vahid fiilidir. Peki vahidin fiili nedir yani? Fiilden kastım da şu. Hareket ve eylem olarak söylemiyorum. Ondan çıkan bir söz veya söz çıkmaz. Ondaki düşünce de aynı zamanda tevhid fiilidir. Yani batın tasarrufu da zahir tasarrufu da vahid meselesidir. Bu birlik çerçevesinde yani kesrete nispetle vahdet konuşmuyoruz aslında. Tekliğe nispetle, tekliğin içindeki çokluk.
Evet.
Mesela aklın başka söylüyor, kalbin başka. Akıl diyor ki bu işi yapalım. Buradan karımız var. O biraz nefsin natıka gibi yani. Nefsin nutuğu gibi. Akıl cihetinden. Terazi de akıldadır. Kalbin terazisi yoktur. Kalp tartmaz. Akıl tartar. Şimdi <clears throat> buradaki mesele kalple aklın, aklı maaş, maat ya da kül veya aklın nur, ne, ne dersen de aklın bir sürü mertebesi var. Bu mertebeleri bir birleyelim. Çünkü aklın kalb ile beraber çalışmadığında sıkıntı oluyor. Yani sıkıntı dediğim, sıkıntıdan kastım maraz. Bunun zıttı selimiyet. Kalbi selime ulaşmak için, yani aklı selim diye bir tabir kullanırsak, aklı selim, kalbi selimin aynasıdır.
Eyvallah.
Yani ayna vazifesi. Ama ayna olabilmesi için cilası yerinde olmalı ki parlamalı, yansıtabilmeli. Yani kalbi selimi aklı selim aynasından izleyebilmek. Bunun için de cila lazım. Cila için ne lazım? İtikat lazım. Şuur lazım. Mertebeler, makamlar, bunlara hürmet. Mesela bizde hürmet yok denecek kadar az. Şimdi Allah'ın belirli vakti, belirli saatleri kutsal kılmış. Hac kutsal değil mi? Ramazan kutsal, Kadir Gecesi kutsal. Hürmete layık vakitlerdir. Peki niye hürmet edeceğiz?
Veya Allah buna hürmet edilmesini istiyormuş gibi bir algı oluşuyor şimdi vahdetin dışında. Yani Allah namaz kılmamızı istiyor, biz de namaz kılıyoruz gibi bir akıl var ya. Bu hürmeti de bu kalıptan alacak. Bu kalıptan alınca yanlışlık şurada. Allah'ın hürmet ettiği şey aslında senin hürmet ettiğin şeydir. Yani Kadir Gecesi'ne sen hürmet etmezsen aslını inkar etmiş olursun vahdetten bak. Yani hani var ya insanda o, bugün seviyorum diyor, yarın sövüyor. Peki uluhiyette ya da rububiyette böyle bir şey olur mu? Olmaz. Bu ancak ubudiyette olur. İnsan rububiyetle marifet giyinir, uluhiyetle de hakikati giyinir. Ubudiyetle ne giyinir? Gölge varlıksın. Gölge varlık. Başka hiçbir şey değil. Yani varlığının ispatı gölgendir. O gölge ile bir vücut sahibi olduğunu, yani bir bulmuş olduğunu ispata kalkışsın. Asıl mesele burada ferdiyet meselesi. Zaten her ne oluyorsa ferdiyette olup bitiyor. Bu enfüste böyle. Afaka çıkarma. Zaten enfüsteki tahsil olmadan afaka çıkan hata yapar. Şimdi Cenab-ı Allah'ın nefsi var mı? Var. Nefsike geçtiği için.
Eyvallah.
Onun nefsi tam olunca afaka mükemmeliyet, yani halik, yaratıcı, tekvin, fatır, musavvir, tasvir eden yani. Ama bu tamlıktan dolayı afaka çıkışta, yani açığa çıkmada, belirmede, tahayyünde mükemmellik ortaya çıkıyor. Ama insanda da aynı. Cenab-ı Allah'ın yani sizi bir nefiste, ondan da eşini yaratan. Şimdi eş deyince biz hemen Havva annemiz falan, eş, zevce veya zavce, çifti. Şimdi tek olan birinin aynanın karşısına geçtiğinde ondan da eşini, çiftini. Çift kelimesi çok önemlidir. Çünkü aynada sağlar sol, sollar sağ olur. Çiftin mükemmeliyeti aynada gözükür yani. İnsan aynada çift olur. Yani tek nefsin ya da bir nefsin aynaya aksetmesiyle iki olur. Yani sizi tek nefisten ya da bir nefisten yaratan, ondan da eşini yaratan. Yani ademiyet, tekil, ademiyetle beraber Adem'de bulunan eş. İşte bu ene, bu ego ya da ne dersen de buna. Ya hani biz nefsi emmare falan söylüyoruz ya. Bu hakiki nefs değil de bu eş olan nefs. Yani aslını göremediği için afakta, yani aynaya baktığında gördüğü şey onun eşidir. Onun haricinde Kur'an ayetlerinde işte eşim ve sen burada yiyin için, elinizi o ağaca yaklaşmayın, işte ayıp yerleri birbirine gözüktü.
Eyvallah.
Oraya girmiyorum. Başka bir şuur. Ferdiyet meselesi.
O yüzden buyurmuştum değil mi üstadım? Alem Adem'in aynası, Adem de Hakk'ın aynası.
Evet, devamını getir.
Mana kulak hırsızlığı.
He, devamını getir. Onun güzelliği orada. Bu da ezbercilikten kaynaklanıyor. Hakikatine vakıf olmamaktan, marifet sahibi olmayınca rububiyet açığa çıkmıyor. O çıkmayınca uluhiyete zaten çıkış yok.
Peki üstadım hani dedik ya Cenab-ı Hakk'ın nefsindeki tamlığın zuhura vuruşu da mükemmellik şeklinde olur.
Evet, ama bu tamlık noksana nispetle tamlık değildir. Bizde tamlar noksana nispetlidir.
Ha eyvallah.
Haktaki tamlık noksana nispetle tamlık değildir ya.
Noksansız. Peki e, hani az önce de buyurduğun gibi üstadım, eğer yani bizim şu andaki durumumuz dış alemdeki sadrımızdan, nefsimizden hakkıyla, aynı ile bir şeyi zuhura çıkaramayışımızdan kaynaklanıyor. Yani hangi düsturla, hangi yöntemle yapmalı?
Yani şöyle, bunu hangi sen yapacak?
Heh, en başta.
Hangi sen? Hangi sen? Bir ben vardır, benden içeri.
Benden.
Şimdi biz ene dendiğinde enede nefahtu sırrı var. Rububiyetin tahtıdır. Sen bu eneyle diğer o dış kimlik dediğimiz, yani afaka dönük davranışlarla oluşturulan kimlikle, yani bir ben vardır, benden içeri dediği yer. Yani bir ben var, sırrı nefahtu, rububiyet sırrı da oradadır. Bir ben var, halka karıştı. Şimdi sen öyle söylüyorsun ya, şimdi ben o sadrımda yoğuracağım falan. Sana bir vazife düşmesi lazım. Yani e, diyor ki derviş burada nasıl davranmalı, derviş ne yapmalı falan.
Evet.
Hangi derviş? Ben var. İşte bu bende hangi ben veya hangi sen bunu yoğuracak? Sen hangisini soruyorsun? Aslı, sırrı, nefahtu, rububiyet sırrını taşıyan, kendi kendine yetebilip kimseye yük olmadan yaşayabilen insan, güzel insandır. Ve bu güzellik onu insanı insan yapan değerin anlamı, yani anlamdan kastım şu, insanı insan yapan şey anlam üretebilen, doğurabilen, açığa çıkarabilen özne olması. Bu da ancak kendi kendine yetebilmekle olan bir şey. Yani kendi kendine yetebilmek adetullah ve sünnetullah'tır yani Allah'ın sünneti.
Kayyum.
Heh, kayyum esastır. Yani hiç samediyet, yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan. Birileri sana ihtiyacı olabilir. Senin kimseye ihtiyacın yok. Bu saadettir. E bu kudret sende var. Allah seni böyle donanımlı yaratmış. Sen el açıyorsun.
Nail adlı.
El açıyorsun. Ya olacak iş mi ya? Haytalık hoşuna gidiyor. Versinler. Ne olacak? Bir çay söyledi. Çay da mı söylemeyecek? Söylemeyecek. Sen o çayı kendin hak edeceksin. Çünkü o zaman o kayyumiyetin, samediyetin, Ferdiyetin ee, zevkini alırsın.
Nerelere gitti ya?
Diğer türlü alamazsın. Ya böyle vahdetçi olur mu yani?
Nerelere gitti?
Babası bakıyor, bakıyor, harçlık veriyor, şey veriyor. Herif vahdetçi. Ağızda sigara. Ayağını sabit ede diyor falan.
<laughs>
Emin misin sen başkasının ayağını sabitesiyle besleniyorsun? Nerede senin ayağını sabit? Senin sabitin yok mu? Senin ayağının yok mu? Ha, doğuştan bakıma muhtaç. Orada da müthiş imtihanlar vardır. Öyle gelir adam dünyaya. Akli melekesi eksiktir. Fiziki melekeler eksiktir. Donanımlı değildir. Ama donanımlıysan bak basit bir görünürlükte noksana nispetle tamlık var sende. Yeryüzündeki insanların yüzde doksanı, belki de yüzde doksan dokuzu tam aleme tam ve kudret üzere gelir. Yüzde birlik, yüzde üçlük dilim zeka geriliği, fiziksel gerilik, sakatlık olur. Ama yüzlük bir dilime baktığında yüzde doksan dokuzu tam gelir aleme.
Ya.
Noksana nispetle tam gelir. Kimse bu yüzden hakikaten evet fiziki olarak geri, bacağı kısa, topal, sakat, doğumlar, kör, sağır bunlar olabilir. Ama bunlar çokluğa nispetle çok azdır yani. Ve bu aza bakıp sanki işte zaten tamlığın gereğidir. Yüzde birlik, yüzde üçlük. Çünkü bu tamlar o üçlüğe bakacak. O zaman tam olmanın ne anlamı var? Hiç yüzde birlik, ikilik olmazsa tamlığın hükmü nerede? Noksanlık tama nispetle. Sen tamsın, işte ibretliktir. Ona baktığında ibret alırsın. Ve şükrün artar. Kudret seni tam açığa çıkarmış. Elin tutuyor, ayağın tutuyor, kafan çalışıyor. Niye çalışamıyorsun? Sen çalış. Tutturamadın, olmuyor, gelmiyor. Battın, girdin, çıktın. Fark etmez. Devam. Ya küsmek olur mu?
Biz zaten onun için çalışmıyoruz buyurmuştum ya. Meselemiz o değil. Para kazanalım, başarıya ulaşalım falan.
Ha. <clears throat> Ha, biz dünyalık masiva dediğimiz, sivaya düşkünlüğümüz olmadığının göstergesidir yani. Kanaat ehli olup bu dünyada bir lokma bir hırkanın, tabi lokmayı da lokma avuç içine sığandır. Yani. Bu da bir öğündür. Yani bir lokma hırkayı böyle iki parmakla tutan lokma zannediyor. Lokma da atıyorlar değil mi? Avucum kadar. Avuç içini dolduracak şeye lokma denir. Bir öğünde de avucunun içini dolduracak kadar verdilerse senin miden için bu avucuna göre kafidir. Yani. Mideyi büyütürsen ben bir şey yapamam.
Eyvallah.
Ya, o işkembeyi büyütmüşsün sen.
<laughs> İş keyfe girer.
Ya diyor bu el diyor buraya diyor böyle olmuş.
Çok.
Ona beş avuç da versen gene yetmez. Yani. Yetecek abi. Kişi kendi kendine yetecek. Kimseye yük olmayacak. Ya birbirine yük olan birine yük olan asalaktır. Asalaklar biliyorsun. Kene, pire, bit. Kendi tabii kendi vücutlarında yaşayamazlar.
Başkasının sırtı.
Birine dahil, entegre olup öyle yaşarlar yani.